Bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan, bize emanet.
Egemenlik milletin.
Hay dülende haydaman, kara dağlarım, sandalı da sandalı.
Annem Fikriye Yercan Erhan, dedem Mehmet Hakkı Yercan, anneannem Hanife Yercan adına ithafen bu eseri yaptırarak Edremit Belediyesi'ne bağışlamıştır. Hayırlı olsun diliyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü yazdık karşıya. Cumhuriyetin temeli kültürdür. Edremit tarihiyle, kültürüyle, müziğiyle, folkloruyla çok önemli bir kültürel değerlere sahip bir ilçemiz. Ama bunları insanlarımızla buluşturmak ve tanıştırmak gibi bir görevimiz var. Dolayısıyla bize gelen taleple, sağ olsun Erdal kardeşimizin talebiyle, mimarla böyle bir protokolle burayı yapmak istediklerini, bir sponsorluk, hayırseverlik yapmak istediğini ilettiler. Ve bu onları katkılı ve belediyenin işbirliğiyle bugün bu güzel anıt çeşme meydanı, aynı zamanda Şükrü Tuna'nın önündeki kültür meydanı projemizi Edremitlilerin hizmetine sunmaktan gurur ve onur duyuyoruz.
Ben tekrar belediye başkanımızı böyle bir güzel eseri kazandırdığı için hayırsever arkadaşımızı ve mimarlarımızı kutluyorum. Sizinle beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Kalın sağlıcakla, hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Her şeyini yansıtan bu anıtımızın açılışını memleketimiz
Evet. Çabuk çocuklar.
Çeşmemizin her tarafında musluklar, fotoseller,
Atamızdan armağan.